Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bebekler için güzel bir karnabahar tarifi hazırladık. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. üç küp kadar kıyma, yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı gelir. Çeyrek soğan, bir adet orta boy havuç, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı bulgur, iki üç çiçek karnabahar, artırıp azaltabilirsiniz. Öncelikle kıymayı birazcık suyla pişirelim. Daha sonra üzerine soğanları ve zeytinyağını ekleyip biraz kavuralım. Daha sonra havuçları ekleyip biraz kavuralım. En son karnabaharı ve bulguru ekleyip üzerini geçecek kadar su ekleyip pişmeye bırakalım. Ben bebeğime yaptığım çorbaları genelde, e, koyu veriyorum. Çok sulu vermiyorum ki midesi suyla dolmasın. Suyunu istediğiniz ölçüde çektirin. Daha sonra böyle iri ise çatalla ezip verebilirsiniz.